Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşımla yaptığımız bir şeyi size göstereceğim. Yani buraya sıralara girebilirsiniz. Bak size bir sürprizimiz var. Ve boom! Arkadaşlar e, bu şehir yaptık. Yani kaç tane bina var? Hepsini şimdi size sırayla göstereceğim, tanıtacağım şehrimizi. Henüz şehirde insan yok. İki kişiyiz sadece ama ileride aboneler fazla olunca adresi vereceğim zaten, linkini. Oraya geleceksiniz. Burada yaşanmak yaşanabilir burada arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi bir şey yapmış arkadaşım. Bazı ev, çoğu evleri ben biz yaptık yani. Kendimiz biz yaptık. Şunu, onu bu yap, bunu o yaptı. Şu evde onun galiba ya. Evet, şu ev onun. Hadi onun önce. Buralarda böyle e, şeyler var. E, söyleyeyim şunu. Yaya geçitleri var çoğu. Çünkü şehir çok kalabalık olduğu için çok araba olacak. Ve şimdi önce onun evine dolaşalım. Biraz önce yapmıştı galiba. Evet, şöyle bir girelim onun evine. Yani dolaplar var. Televizyon gibi bir şey var. E, burada oturuyor. Bahçesinde köpeği var. E, burada galiba banyo şey vardı, evet. Burada da bir şey var. Ekran var. Mutfak burası. Burası yatak odası. Buradan tuvalete gidiyor. Burası. Burası da banyo. Tuvaleti de şurada bir yerde olması lazım. Yok, tuvalet yok. Şimdi bu ev böyle satmıyor evini. Şu karşıdaki eve gidelim şimdi. Şu karşıdaki ev Carl Johnson'ın evi abi. C J'nin evi burası. Yani Selim oynarsa Selim'e satarım bu evi. Ee, satılık ev diyorum. Carl Johnson'ın evi, C J'nin evi üç milyon dolar Bulgar parası abi. Ee, levası. Şöyle. Buradan bahçesi var. Buradan girilmiyor. Biliyorsunuz G T A San Andreas'ta Carl'ın evinin balkondan ilerledikçe burada bir kapısı oluyor. Yani mutfakta, safe evinde. Şurada zaten safe noktası var. Sanki şurası safe noktası ya, hayal edin. Evet, şurası mutfağımız. Daha girilmiyor Minecraft'ta. G T A üçte. Şurada düşünün ki safe ediyorsunuz. Şurada, şurada. Veya ben San Andreas yapsam şurada bir şey var. Balkon var. Burada Carl'ın kedisi var. Ben olsam şuraya şuraya koyarım. Ve burada da banyo ve tuvalet diyeceksiniz ama bu insanın aklını alabiliyor bu dolap. Son Johnson, Sweet Johnson. <laughs> Ya oha çıkamıyorum. Heh. Johnson'ın evi böyle abi. C J'nin evi bu. Şimdi bunlar eski evler. Şuradan çıkıyorsunuz zaten. Evin dolayını şöyle bir şey yaptım. Şimdi şuradan devam edelim. Şu benim yaptığım ilk evlerden birisiydi galiba. Aynen bu ilk ev. Bu evi yüz bin dolar satıyorum. yüz bin Bulgar parasına. Küçük ev. Yakında yapmıştım iç dekorasyonunu. Burası da bize hemen banyo karşılıyor. Burada insan misafir de olabilir. Yani kitap okuyabilir insan. Kitap okuyabilir. Burası işte mutfağı var. Böyle mutfak var. Ee, burada yemek yeme şeyi var. Bu da diğer bir yatak odası. Burası balkonu. Yatak odası ve üçüncü odada katta da yine böyle bir alan var. Yani böyle bir ev oldu. Şimdi kapı kapıyoruz. Kış vakti donmayalım. Yerleri böyle yapıyorum. Şimdi gidelim yine arkadaşımın evine. Bir de bahçeyi dolaşalım. Bahçeleri yapıyor çok. Güzel yapıyor hem de. E, şu eve gireceğiz şimdi. Şu eve bakalım. Yani siz giriyorum ama hoppa. Şurada mutfak var. Mini mutfak var. Burası da yine banyosu var. İkinci kat şöyle. İki televizyonu var. Yatak odası var. Yani iki katlı güzel bir ev yani yaşanabilir. Şimdi benim favori evim ilk, onun ilk yaptığı ev şurası. bir milyon dolara satılıyormuş. Güzel. bir milyon satıyor ya ben. C J evi daha pahalı tabii ki çünkü oyun şeyi mankeni. Ve o da böyle satılık evi böyle güzel. Şimdi gelelim benim hobi evlerime. Şimdi bu ortadaki ev benim. Ama bu evi ben kendime yaptım kime? Neyse kaçı satıyorum ona? beş yüz doksan bin dolar Bulgar parasına. İçi hala dekore edilmedi. Yani buraya gelen insan mesela abonelerden gelen evi alacak arkadaşlar. Yani istediği gibi yapacak. Bazı evlere dekorasyon yapmıyoruz. Şimdi gelelim benim ikinci eve. Bu evi satmaya hiç herkes bu evi almayı isteyecek abi. Para uygun, düşür indirimlerle. Abi bu olan ev o kadar pahalı değil yani şimdi.
Şuralarını böyle bıraktım bilerek. Önce bir yatak odası karşılıyor. Küçücük şey. Burada da burası ne? Burası mesela gelin ayakkabılarını çıkarmak için. Şimdi üst katta bizi devasa bir mutfak bekliyor. Evet, mutfağımız böyle. Şuradan yine bir terasa çıkıyor. Teras burada. Nasıl olay alt kat. Arkadaşlar şuradan çıkıp iniyorsunuz. Şimdi burası oturma odası. Televizyon bakabiliyorsunuz burada. Oyun konsolu PlayStation oynayabiliyorsunuz. Oyun olmadığı için oynayamıyorsunuz tabii ki ama burada bir tuvalet var. Sarı renkte. Şimdi arkadaşlar niye bunlar böyle dizili? Bakın şimdi. Şuradayım. Aynısı şu. Burada abi gizli odamız var. Mesela zengin biri ise elmas kazdı mesela. Ve çavucu var olmasın diye böyle bir ev düşündüm. Bakın tıklıyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz taktığınıza. Bak buradan kapıyorsunuz. Şöyle bir yer var. Buradan da Nether'a giriyorsunuz. Şöyle bir şey yapın. Mesela ben diyelim ki sandık alacağım. Diyelim ki sadece buraya en pahalı şeyinizi koymuşsunuz. Netherite'a. Şuraya koyun. Bunu ava verdim. Mesela gizli deponuz kimse bulamayacak. Öbür tarafta da Nether portalı var. Şimdi koydunuz madeninizi, madeninizden geleni. Buradan kapıyorsunuz, açıyorsunuz. Buradan kapıyorsunuz ve buradan da çıkıyorsunuz ve dışarı. Yani gizli bir ev gibi bir şey buldum. Time set day. Şimdi bu arkadaşımın evine şuradan gidiyorum. Bunu da satmıyor. Bunun da içi yok. Buna da gelen şeyler biliyor. Böyle havuzu var içinde. İsteyen gelip şeyler biliyor yapmazsa onu. Kendisi dekore edebilir. Şimdi arkadaşlar en yeni evlere gelelim. Bunu göstermeyeceğim. Şimdi önce onun evinde başlayabiliriz. Şuralarını temizlemek lazım önce. Böyle bir ev yapmış. Çok güzel bir yerdim bu evini. Burada tuvaletler var dış tarafta. Burada da abi mangal. Yani et. Burada oturuyorsunuz abi arkadaşınızla. Şurada televizyon var. Burada et yiyorsunuz abi. Pişiriyorsunuz etlerinizi. Mangal işte yiyorsunuz. Burada yatak odası galiba vardı. E, bilgisayar odası var.
Şuradan yukarı gidiliyor. Burada da yatak odası vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Evet, bir yatak odası var. Detaylı göstermeyeceğim. Çünkü videolarda da göstereceğim zaten size. Ve asıl olay şu ev abi. Bu ev başka mıydı? Bu ayrı galiba. Aynen, bu ayrı. Bu ayrı ev. Onu da şuradan geçiliyor. Ve bu abi labirent tarzı bir ev. Burada yatak odası yine karşılıyor ilk önce. Televizyon falan. Burası mutfağı. Burası da karşıda tuvalet olması lazım. Aynen. Banyo. Ve asıl olay abi üçün, ikinci, ikinci katında çıkıyor. İkinci katta da şöyle bir park alanı gibi. Yani çocuklarınız varsa mesela sanki burada eğlenebilirsiniz. Toplaşıp arkadaşlarınızla lobi tarzı. Sohbet muhabbet etmek için muhteşem bir yer. Aynı zaman e, şu benim evde olabilir aynısı. Şöyle uçalım bakayım. Şimdi bu yolu ben biraz önce yaptım. Bu yollar en çok vaktimi aldı. Şurada hatta ben yapmıştım. Şimdi bu ev de benim. Bu evi satmıyorum. Bizzat ben kendi evim. Onu yaptım. Şurada bir banan kafa yaptım abi. Bunu güleceksiniz. Çünkü çok komik duruyor. Önce şu eve gidelim bakalım. Bu evde benim, bakın şöyle. Burada yine bir Amerikan mutfak tarzı bir, bir şeyim var. Şöyle. Ocaklarım var. Böyle şurada oturup ekmek yiyorsunuz. Ayrıca burada da ailenizle yiyorsunuz. Buradan ikinci in-, kata iniyorsunuz. Burada yatak odam var. Burası banyo ve tuvalet. Tuvalet böyle. Burası böyle. Burada da terasımız var. Terasımızda şöyle dolaşabiliyorsunuz o terasımız. Şöyle göstereyim arkadan eve. Burası ne böyle diyorsunuz? Burasını ben böyle bilerek yaptım ki şuradan bakın nasıl duruyor. Şimdi geldik banan evine. Banan eviniz beş bin dolar Bulgar parasına satıyoruz. Niye? Yani ucuz satıyoruz. Bak. Burası bir mutfak. Bu bir şey havu. Burada ailenizle oturuyorsunuz. Yine televizyon, PlayStation oynuyorsunuz. Burasını yanlış anlamayın. Bu camın stili abi bu. Ve evimiz bu şekilde. Burada yatak odası var yine. Burada bir şkaf yani dolap var. Dolabımız var. Bak ne fark ettim.
Evet. Şimdi oldu. Ve burada da bir banyo var. Banyo ve tuvalet var. Yani böyle burada bir havlu. Banyodan çıkma, çıktıktan sonra. Şimdi bunlar bir şey. Arkadaşlar şuna çıkıyorsunuz evden. Şurada da yapacağımız şeylerin şeyi var. Bunları yapacağız zaten, videoda yapacağım. Şimdi yapacağız yani. Şimdi e, her sokakta şöyle ara sokaklar falan var. Yani evle evle karşı karşı çıkıyorsunuz. Yani buraları büyük o ormandı yani şu ilerideki ormanlar gibiydi. Ee, hepsini T N T ile patlattık, yok ettik ve yol yaptık arkadaşlar. Şimdi şurasına bir şeyler yapmaya döneceğiz. Şuralara. Şimdi arkadaşlar bunlar ne diye sorursanız bunlar şey abi. Hatta ben bir videoda birkaç tanesini yapacağım. Şimdi şuraya bir tane yapalım. Şuraya. Kaç taneydi? iki, iki, üç, dört, beş, altıda. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Tak. Böyle. Şimdi şuraya yapalım bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben niye şöyle yapmadım? Böyle geçirdim abi aslında. Tamam. Bunlar abi lamba. Gece lambası yani yol lambası var ya. Koyuyorsunuz. Şu olmaması lazım ama. Yani bunun bozuk yani niye böyle oldu bilmiyorum.
Neyse biz diğerini yapalım. Şimdi şuraya bir tane yapalım. iki üç tane yapacağım zaten. iki, üç, dört, beş. Koyuyorum. Bu çalışıyor, mavi de çalışıyor bu. Bu çalışmıyor. Aşağıdan da oldu. İnsan gelmiyor galiba. Ben çakmak alacağım. Zaten bu ağaçları keseceğiz. Akmak. Bütün orman yanacak abi zaten. Ben bunu anlayamadım yani niye yanmadı. Sönmedi. Aha şimdi söndü, tamam. Böyle normalde karşı karşı olması lazım onların. Ve burası abi tam şey. Nasıl diyor ona? Şurası şöyle şöyle gidecek. iki, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Bir daha koy, bir daha koymayacağım. Şimdi başka bakayım, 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 başka eksik var mı? Şuraya da koyabilirim. Bir de koymayayım ya. Şimdi asıl olay şimdi başlayacak. Bakın şimdi. Time set night yazdıktan sonra ve otomatik bunlar bütün bu lambalarımız çalışmakta abi. Tabi biz bundan her yere yapmamız lazım. Ben hazırsanız ben hepsini yapmaya hazırım. Şuraya bir tane koyabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ya. Tamam. Buraya koyduk. Bu evlerin yanında yok. Şuraya bir tane koyalım. bir. Şöyle koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya gerek yok ya. Ama şuraya yap, koyalım bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş.
Yani az da yaksa aydınlatabiliyor. Şimdi iki tane var. Ben şuraya koymayı düşünüyorum. Tam ikisinin arası çok iyi duruyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tak, tak. Çaktım mı? Tamamdır. Bence koymasak da oluyor ama şuraya acil koymamız lazım. üç, dört, beş. Şimdi bu güneş sensörü zaten. Güneşe, güneşten alıyor şunu. Güneşten çekiyor. Gece aydınlatıyor sokağı. üç,